O yediği ne lan?
Yemek.
Kedi maması.
Yediği ne? Abo, midem bulandı.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sevgili YouTube alem.
Ödümü kopart. <laughs> Ödümü koparttın arkamdan birden şey deyince. Sessiz sessiz çekiyordum. Şimdi Salim'e, Salim'e kızıyor mu?
Daha gelin.
Topladı geldi bunları başına diye.
Biz siz eksiydinizdi.
Niye kızıyım, hoş geldiniz. He?
Biz siz eksiydinizdi.
Ben kemiğimi çıkardım, tridimi yapacağım.
Ben de, ben de diyorum gurbete, kız kemiğine çıkartmış bu hazırlık diyorum.
He? Kalabalıkta yiyelim diyor. Gel şuraya inin aşağı.
Hoş bulduk.
Hayır orada, bu ne verdin?
Yiğit kediyi çekti de onu çekiyordum.
Bizim kedi kaşara alıştı burada, gitmiyor.
Maşallah nasıl tüylenmiş.
Hoş geldin Beyloş.
Benim oğlum da. Bahçeler bozulmuş, sonuna gelmiş. Bir pırasalar dikilmiş kalmış. Burada Güllü'nün bahçesi. Kolay gelsin. Ne iş görüyorsunuz? İş arıyorum kendime de.
Şişme
Ha, burada çeşme vardı.
Selamın.
Bahçe kel kafaya dönmüş. Koyunlar ne evde gayrı?
He, iş geldi bize bir sürü.
Vallahi.
Çalışılır.
Ne iş görüyordun?
Bak sokayım da yiyin şurada.
Ne sökün?
Çıtma.
Geldin paşam.
Yiyelim mi?
İyi oldun mu? Niye hastaladın sen ya?
Serada ne var?
Herhalde yeşillik yaşta bak. İnek daha büyümüş.
Nereden açıyorum?
Şu an.
Bahçeler bozuldu, seralar ekildi. Şöyle göstereyim bari. Güllü gelin ekmiş buralara yeşillikleri.
Şehnaz ne yapıyor?
Serayı çekiyorum oğlum.
Koyunlar nereden?
Bu arada herkese selamün aleyküm sevgili takipçilerim. Bodoslamaya daldık, selam vermeyi unuttuk. Biz yine koyduk.
Bak şuradan paşa saldırı ve... Koyunlar nereye gitti ama?
Neyler?
Koyunlar.
Koyunlar mı?
He.
Bilmiyorum ki, yengene sor. Bu ekmek çıtlık mı?
Akşam gelecek. He, aynı dişirme çıtlığın tohumunu buraya ektik.
Ha.
Hazır olsun diye.
Kullu gelin bize çıtlık söküyor arkadaşlar.
Hazırda oluyor.
Şöyle.
Canımız isteyince sokup yiyor.
Anne.
E kızım.
Şey patates atacağız fırına da.
He.
Kahvaltı hazırlayacağız.
Bizim buranın meşhur çıtlığı.
Kahvaltı yapmadınız.
Biz yaptık da.
Yapmayanlar vardı. <laughs>
Amcamdan yapma.
Tamam az yap şeydir.
Patates nerede bilmiyorum.
Kızı, kızartacağınız mı? Öyle yemeğe mi atacağınız?
Bilmiyorum. Sen patatesini de.
Yaşar'a sorun. Ben acıcık yaptım kahvaltı.
Fırına mısınız?
Vah!
Zaten yine vuruluyorum.
Fırlama atalım uzatın.
Söz sende.
Sen açsın.
Bak, bak zaten yine vuruluyorum. Gider, uz, uz, uzaya gidersin bak.
Ney?
Gerçekten yine vuruluyorum.
Soğuk almaz mı patatesi?
Yok. İyi duruyor diye buradan bahçede yani buradan şeydir bu. Bir tane adır sokuyor.
Hmm. Dur kafamı kıracağım.
Çekil.
<laughs> Sakin ol.
Şu tepene çekil. Bu.
Sakin ol, görünce geldi diye sinirlenme.
Görümcesin ya kapını.
Ee,
Keserle kafamı kıracak.
orada ma yeşil kuva gelin de zayıfladı vallahi.
İki canlı yazar.
Televizyona gelsene.
Bu arada sucuğu azalttık geline de. Sucuğu.
Sucuğumu.
Baksana.
Geliyor.
Televizyona baksana.
Allah'ım benim bu oğlum da kedi delisi. Nereye gitse bir kedi buluyor. Acıkmış lan bu.
Evet.
Acıkmış. Yürü bu da buna getir o şeyden, mamadan.
Bir tane aldıydık değil mi baba?
Değil mi?
Yarısı duruyor. Getir de bir.
Hadi. Kediyi mi oraya götüreceğim? Gel, gel, pis, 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 pis. Gel gidelim.
Gel yine senin gıdık başladı.
Gel.
Gel, gel. Gel, pis, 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 pis. Gel. Bak hele nasıl geliyor, acıkmış.
Gel.
Öyle olmuş.
Baksana.
Amerika kedisi var. Uzatıyor. Ne inandım ben.
Niye karanlık oldu bu?
Yiğit gel.
Gel. Nasıl tatlı bu ya, değil mi? En güzel, en tatlısı bu. Gelsene Şehnaz Hanım.
Geliyorum arkadaşlar, koy hem çok soğuk hem çok güzel.
Şehnaz Hanım seni takip ediyor.
He.
Kucu. Neyse ben içeri gideyim artık.
Burası da kardeşimin evinin olduğu yer.
Şu da pofuduk kedileri. <laughs> Doymadın mı sen?
Onun ismi ne olsun?
Doymadın mı? Ne olsun Yiğit?
Şehnaz'ın onun ismi ne olsun?
Bilmem, hadi sen bul. Gel. Gel. Nasıl?
Tombiş olsun, tombiş.
Nasıl mırlıyor? Mırmır olsun mu?
Tombiş olsun, tombiş.
Mırlıyor ya.
Mır olsun, mır.
Bence mırmır olsun.
He.
Sobamız yanıyor, çayımız kaynıyor. Güllü gelin her şeyi hazırlamış biz gelene kadar. Patatesimizi de Leyla gelin sürdü. Ama niye böyle oluyor Yaşar?
Nasıl?
Puslanır gibi oldu da. Bak. Yok, şuradan bir yere bastım şuraya.
Telefona. Zoom yap.
Ha, hele.
Sonra bakayım ıslanmış mı?
Görmedim ki.
Arkadaşlar biz sabah geldik, kahvaltımızı yaptık Güllü gelinde. Şu anda akşam olmak üzere, ikindin geçti. Annemgile gideceğiz diğer eve.
Şehnaz'la bu arada şey paşa gözüküyor mu orada?
Evet orada.
Bakayım.
Yiğit'ine şöyle.
Başında o patatesin başında herhalde. Şuna bak hele aşağı doğru.
Neyi?
Keser keser kazmaya kazık çıktık da yiyelim şeyle iyi.
Hani burada görünmüyor ya.
Tarafa doğru bak.
Ha tamam. Şöyle Yiğit'ine bahçeyi bir daha dolanalım dedik. Koyunları çekelim bakalım şöyle. Artık koyunlar evde. Yayılıma gitmiyorlar. Böyle evde bakıyorlar. Kışın evde olur.
Baksana şu nasıl öksürüyor.
He, hastalamış mı ki?
Hmm.
Acayip soğuk arkadaşlar koy. Akşamından hele iyice bir soğuk çıkmış.
Şuna bak tombul.
Daha paşa orada ya.
Şuna. Ne?
Paşa orada yatıyor. Koyunlardan göremedin mi?
Hı, göremedim.
Annemgile doğru gideceğiz. Gitmeden de şuradan azıcık çıtlık kazalım dedik.
Gelsene bir şey
Akşam yemeğinde yemeye.
Şurada bir tane bir tane şey var.
Ne?
Keçi var, o da nerede biliyor musun?
He.
Şurada bak, kafası siyah.
Hmm, Beşiktaşlı. Kedi nasıl miyavlıyor? Bak hele. Bak. Ne oldu ki?
Balkonda tutunca öyle olur işte.
Ay nasıl sesi geliyor.
Balkonda tutunca öyle olur işte.
Gel gel gel, soğuk çıtlığımızı kazalım da gidelim oğlum gel.
Şey niye gelmiyor ya?
Şuradan sabah çıtlık kazıyorduk, o da yarım kaldı, unutmuşuz.
Şey niye gelmiyor ya?
Ney?
Şey.
Şey ney?
Koli yenge niye gelmiyor?
Gelecek oğlum, bizi bekliyorlar, onlar da yemek hazırlıyor, götüreceğiz ya. Şöyle biraz daha kazalım. Sobaya da patates atarız. Koya geldik mi zaten ilk işimiz fırına patates atıp çıtlığıyla yufkayla yemek oluyor. Tek yemeğimiz o. Şimdi bunları da kazıyım şöyle.
Kedi niye avlıyor bak hele hala.
Orada balkonda tutarsan öyle olacak. Değil mi?
Bir yere ne mi sıkıştı yoksa baksak.
Buradan gelmiyor, başka bir yerden geliyor.
Soğuktan yarısı soğuk almış, yarısı yeşermiş. Şuradan iki de pırasa yolalım.
Pırasa, pırı pırı. Ben de şuradan
Yol yola bildiğin.
Göremiyorum.
Ben de yolamıyorum. Arkaya düşme de.
Ya zaten <clears throat> Sen de mi gelemiyorsun?
<laughs> Yolamadın mı? <laughs> Yol yok. Az yolalım inmez zaten. Gideceğiz ya.
Tarttım. Tarttım.
Şöyle pırasalarımızı da yoldum.
Ah.
Akşama patatesimiz, pırasamız, çıtlığımız. Kullu gelimi de et haşlamış. Onlarla idare edeceğiz. Allah ne verdiyse. Hadi gidelim oğlum gel.
Ah lan.
Acayip soğuk. Çok sökme oğlum inmez. Yiğitim de pırasalarımızı söktü. Yiğit gel şunu aç da poşete koyayım bir. Neyse tamam.
Eticin.
Ha.
Eticin.
Çek şu şevler gel Leyloş.
Eticin.
Sen de etinden ye. Gel
Eti.
Eve geldik arkadaşlar.
bir bak tadına.
Etimizi pişirdik, sobamızı yaktık.
Belki de seven. Gel Salim.
Şimdi de bizim koyun tiridini yapıyor.
Şu enişteme.
Yaptık, yiyeceğiz.
Tövbe.
Ama şu dökülecek Onur.
Anne ben de ete dökecek sandım.
Böyle yiyeceğim bunu.
Anne şundan bir dürsün de iyi, çok güzel olur.
Onun tadına bir baksan zaten ayrılamam. Şöyle de çıtlıklarımız, yeşilliklerimiz var.
Baba ben yemem gerçekten. Baba sadece zeytine
Tabii
Koyuyorum.
mi?
olmazsa olmaz yuka ekmeğimiz.
Suyunu niye koyuyorsun? Suyunu.
Hı.
Kendi zaten kalır enişteme.
Bunu sakın kesinlikle yiyemem.
Ona limonu sıkar aydın nasıl sevecek?
Niye yemiyorsun oğlum?
He.
Güzel olur.
Hakikaten severim.
Sevmem.
Oo, pek güzel olur la. Biber nerede? Azıcık atsak şuraya.
Öyle mi yiyeceksiniz?
He.
Hmm.
Şöyle de iyi.
Ben de Düdüklüyü uzatır mısınız?
Tuzu var bir bak da öyle at. Çatal unutmuşsun.
Nasıl değiştirdim? Aa, çatal. Düdüklüyü dedim tam kamerayı bana.
Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar.
Dün köye gelmiştik arkadaşlar. Ee, zaten çektim. Akşam videom yarım kalmıştı. Misafir geldi. Ee, misafir gelince de tamamlayamadım. Sabah da ülkeye geldik. Şimdi de ülküdeyik. Misafir gelmiş Ankara'dan. Dünürleri, misafirleri gelmiş. Onlara yemek yaptık, hazırlık yaptık. Şimdi de ülküde devam ediyor bakalım. Şöyle çevireyim kameramı, yemeklerimize de, bir de göstereyim.
Şehnaz ben burada yanıyorum. Siz daha donuyorsunuz.
Turgut ameliyat olmuştu arkadaşlar. Ona biz de geçmiş olsuna geldik. Geldiğimizde de misafirleri gelecekmiş Ankara'dan, Ülkü yemek yapıyormuş. Ona yardım ettik. Şöyle patates oturtması koyduk. Koymuş o biz gelene kadar. Biz gelince de kuru fasulye koydum şöyle. Hoşaf yapmış. Tarhana çorbası yapmış. Şöyle de kuru fasulye koyduk. Mutfağı sağa solu da toparladık, yardım ettik. Misafirlerimiz de içeride.
Şehnaz hala bir de şey ben siz bur ben orada yanıyorum yanıyorum.
Ne kız? Niye ışık vuruyor ki şu taraftan ışık?
Selam.
Kamerayı çevirdim, geçme.
Ha.
Ha, camdan ışık vuruyor. Ne oğlum, ne diyor?
Selam arkadaşlar.
Ben burada yanıyorum.
Uzun zamandır görüşemiyorduk. Köye ablam gelemediği için çekim yapılamıyordu.
Heh, şimdi iyi.
Şimdi tekrardan görüşüyoruz. Biz de ablama destek olmaya çalışıyoruz. İnşallah izlenir, izlersiniz.
Siz de destek olun değil mi?
Aynen, siz de destek olun. Yakınlarınıza tavsiye edin. Bu kadar.
Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bu videoyu burada tamamlayayım dedim. Akşam yarım kalmıştı. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle bir de bitirirken köyden dışarıdan manzara alayım.
Abu kuzum.
<laughs> Kuzum diye. Bak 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 oynayışına bak. Yiğit'i gördüm oynamaya başlıyor. Sen yatıyor mu güneşte?
Şey İlk yalı desene bir şeyi. Diyordun ya bir şey.
Ne?
Şöyle bir de köyden manzara alayım. Kış manzarası.
Kapat kızım gözünü. Kapat. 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 Çiğ köfte. Kapat gözünü. Kapat ya gözünü.
Ah nasıl da gerneşir.
Sıcağı buldu.
Vallahi esas da içeriden sıcak dışarı.
Artık yapmıyor halam.
Bu,
Büyümüş.
Niye ama?
bugün hava çok güzel. Güzel bir güneşli hava var.
Açık dur durmasın da gire, girebilir.
He, evet.
Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.